Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan musakka yapıyoruz. Ben 1 kilo patlıcanı soydum. Tuzlu suda beklettim ve suyunu peçete yardımıyla aldım. Şimdi iç harcımı hazırlamaya geçiyorum ben. Burada 1 kilo patlıcan var. Evet arkadaşlar, şimdi sıvı yağımızı koyuyoruz tavamıza. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. 2 orta boy soğanımızı koyuyoruz. 2 orta boy soğanımızı koyduk. Şimdi pembeleşinceye kadar kavuralım. Evet arkadaşlar, yağımız kavruldu, biraz pembeleşti. Şimdi yarım kilo kıymayı var. Kıymayı koyuyorum. Yarım kilo orta yağlı kıyma. Kıymamızı da biraz kavuralım. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane biberim var. Yeşil biber. Onları doğradım. Onları da ekliyorum. 3 diş sarımsak. Onu da ekliyorum. Biraz da biberlerimiz yumuşayana kadar kavrulsun. Evet, biberlerim de kavruldu. Şimdi 3 tane domates doğradım. Onları da ekliyorum.
Biraz da bu şekilde kavrulsun. Evet, şimdi bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Bir su bardağı sıcak su koyuyorum. Evet, şimdi bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon. Baharatlarımı da koydum. Siz tabii ki baharatları istediğiniz şekilde, istediğiniz oranda, istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Evet. Musakkamızın harcı hazır. Kıymalı harcımız hazır. Şimdi patlıcanlarımızı kızartalım. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımızı kızartalım.
Evet arkadaşlar, kızardı patlıcanlarım. Çıkartıyorum. Şu şekilde. Fırında yapacağım. Fırın kabına alıyorum ben patlıcanları. Tekrar atıyorum. Evet. Evet, bu şekilde ben patlıcanların hepsini kızartayım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, patlıcanımı kızarttım. İç harcım hazır. Şöyle bunları dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi harcımızı da dökelim üzerine. Evet arkadaşlar, şimdi bir su bardağı sıcak su döküyorum. Ben içine sosuna salçasını koymuştum zaten. Şöyle. Şimdi fırına 180 derecelik fırında bir 25-30 dakika kadar pişireceğim. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, patlıcan musakkam hazır. Çok güzel oldu. Bize afiyet olsun. Siz yaparsanız size de afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğeniyi unutmayın. Zili aktif hale getirmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.